Ben Ada Bulunmaz, İzmir Bornova Batı Anadolu Çimento İlkokulu dört C sınıfında okuyorum.
Ben İnci Esra Güler, İzmir Bornova Batı Anadolu Çimento İlkokulu dört C sınıfında okuyorum. Takımımız Empati. Takımımız danışman dahil üç kişiden oluşmaktadır. Yarışmaya engelsiz yaşam kategorisinden barkod okuyucu ile katılmak istiyoruz. Yar- Bizler her insan bir engelli adayıdır sözünden yola çıkarak engelli insanların engellerini ortadan kaldırmak için çalışan minik beyinleriz. Öğretmenimiz öncülüğünde engelli insanların günlük hayatını kolaylaştırmak, engellerini hafifletmek, onların zor yaşamlarını kolaylaştırmak için projeler üretmeyi hedefliyoruz. Bunun için empati yapmanın, çevremizdeki engelli insan, engelli tanıdıklarımızın sorunlarını dinlemenin yeterli olduğunu düşünüyoruz. Yenilikçi, yardımcı, kolaylaştırıcı, sorun çözücü projelerimizin geliştirilebilir olmasına dikkat ediyoruz.
Çevremizde bulunan görme engelli kişilerle yaptığımız sohbetlerde zorlandıkları alanlardan birisinin de alışverişe gittiklerinde alacakları ürünü ve fiyatını belirlemekte güçlük çektikleri olduğunu belirttiler. Bununla ilgili akıllı telefonlara yüklenebilen uygulama olduğunu ancak herkesin akıllı telefon kullanamadığını belirttiler. Biz de daha ulaşılabilir, kolay kullanılabilir, sadece bu soruna hizmet edecek bir kişiye özel bir aletin olması işlerini daha, çok daha kolaylaştıracağı düşüncesinden yola çıkarak barkod okuyucu mantığında ama okuduğu bilgileri sesli olarak bildirecek taşınabilir, kolay ulaşılabilir bir alet tasarlamaya karar verdik. Düşündüğümüz bu alet, ürünü gördüğünde adını, fiyatını okuyarak sesli bir şekilde görme, görme engelli kişiye sesli olarak bilgi verecek. Böylece görme engelli kişiler bir engelini daha aşmış olacaklar.